Şirin'in Mutfağı bir sürü lezzetlerden merhaba. Çıtır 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 börek yapıyoruz. İç harcı için soğanımızı kavuruyoruz. Patatesimizi ekleyip baharatlarını da ekliyoruz. Ardından patatesler yumuşayıncaya kadar kavuruyoruz. Soğuduktan sonra peynirimizle buluşturuyoruz ve harcımızı karıştırıyoruz. Kenara alıyoruz. Yumurta akı, su ve sıvı yağ bir güzel çırpıyoruz. Ardından yufkalarımızı ikiye bölüyoruz ve aralarına bu hazırladığımız harcı seriyoruz. Üzerine bir kat daha yarım yufka seriyoruz. Onu da güzelce bu harcımızı ıslattıktan sonra bir kat daha seriyoruz. Toplamda 3 yarım kat olacak şekilde yufkalarımızı üst üste sıralıyoruz. Her araya harcımızdan koyuyoruz. En son kestikten sonra üzerine harcımızı koyuyoruz. Patates harcımızı yerleştirdikten sonra rulo halinde sarıyoruz. Fırın tepsisine koyup üzerine yumurta sarısı sürüp susam ve çörek otu serpiyoruz. 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Çıtır çıtır afiyet olsun.